E, gerçekten bir insight yakaladıysam bir şey gibi, e, şarkı yazarı, bir söz yazarı gibi hemen fotoğrafını çekiyorum, notlarımı koyuyorum, postumu paylaşıyorum. Bir de seyahat etmem de biraz benim şeyimi açıyor, ufkumu açıyor. Çünkü biz bir zihnimiz, beynimiz bir nöron makinesi. Daha hızlı seyahat ettiğinizde daha mutlu oluyorsunuz. Frekans yükseldikçe daha çok nöron harekete geçiyor. Aldığınız insight'ı daha güzel bir hale getiriyorsunuz. Sonra e, yani beraber eventlerde Anadolu'ya da insanlara nasıl e-ticaretten marka oluşturulur, marka nasıl oluşturulur anlatırken de orada bir iki de güzel uygulama yaptık.
Çok trend oldu bu arada.
Yani, yani şey dedik işte burada
Sen, sen yaptıktan sonra e, Türkiye'de başka sahne konuşmacıları senin uygulamanı kullanmaya başladılar.
çok mutluluk verici.
Ben öyle görüyorum. Çünkü senden önce o tip bir sahne deneyimini seyircilere yaşatan ben hiç kimseyi görmedim. Sen interaktif yapıyordun çünkü.
İnteraktif yapıyorduk ya. Yani şey diyorduk orada, e, burada herkesin beş yüz kişinin bir arada bulunması bir ilahi tesadüf.
Yani.
Ve bu tesadüfü, e, kısmeti siz kendinize bir kazanç olarak çevirebilirsiniz. Buradaki herkese connection olun. Hani beni de connect edin ve birbirinize ta- takip edin. Hatta da şey diyordum, e, yorum yazanlara, adresini yazanlara da ürün yollayacağım diyordum. Hani böyle bir teşvik ediyorduk. Bir anda mükemmel etkileşimler geliyordu. E, burada şeyi anlatmaya çalışıyorduk. Dünyada bir teori var Sedat Hocam. Diyor ki siz dünyada birisine ulaşmak istiyorsanız en fazla beş altı kişiye de garanti yedinci kişi de bulursunuz diyor. Bu LinkedIn'in çıkış teorisi. Dolayısıyla bugün o connection'la her şeyi yapabiliyorsunuz. Her şeyi ilerletebiliyorsunuz. Biz bugün yurt dışındaki önemli zincirlerle, önemli business kişilerle bağlantılarımız hep LinkedIn bağlantımızdan alıyoruz.